Yolu bu videoya tesadüf eden herkese bir kere daha merhabalar. Uzunca bir aranın ardından yeni bir yol sohbetinde sizlerle birlikteyim. Değerli dostlar, bugün konuşmak istediğim konu sınavlar. Ama sınavlar der demez hemen böyle son haftalarda böyle hayat mayat birazcık yaşam koçu gibi konuştum. Hayat bir sınavdıra falan gelmeyeceğim. Sınavlar derken gerçekten sınavlardan bahsediyorum. Yani, e, ta ilkokuldan başlayan, üniversite son, hatta akademik hayata kadar devam eden, e, bir sınav silsilesinden bahsetmek istiyorum. Ee, özellikle liselere giriş sınavı, üniversitelere giriş sınavı gibi daha böyle yoğun sınavlardan. Çünkü bu sınavların hem öğretmen, akademisyen olarak bizi ilgilendiren bir tarafı var. Daha çok ebeveyn olarak çocuklarla ilişkimizi ilgilendiren bir tarafı var. Bir de öğrencileri ilgilendiren bir tarafı var. İşin aslı bakarsanız bizim ülkemizde bugün yirmi beş milyona yakın zannediyorum öğrenci var çeşitli düzeylerde. Birkaç milyon öğretmen var. Bunların hepsini topladığımızda Türkiye'deki hemen her ev bir şekilde sınav ile ilgileniyor. Bu yazılı sınav olabilir, final vize olabilir, e, liselere giriş, üniversitelere giriş, K P S S, ALES olabilir. Herkesin sınavla alakalı bir gündemi var. Bu yüzden sınavlar bence konuşulmaya değer bir konu. Bu işin birinci konusu, noktası. Peki ikinci nokta ne? Ben neden bu motivasyona sahibim? Çünkü son zamanlarda iki tane eğitim verdik. Bunlar üniversitede akademisyenlere yönelik vermiş olduğumuz eğitimlerde alternatif ölçme değerlendirme yöntemleri eğitimi verdik akademisyenlere. Bu eğitimle ne yapmayı amaçlıyorduk? Bizim bu eğitimdeki temel amacımız şuydu arkadaşlar. Üniversiteleri, üniversite eğitimini sadece ve vize ve final ile ölçülen, verdiğimiz eğitimlerin sonuçlarının kağıt kalem ile yoklandığı bir süreç olmanın ötesine nasıl taşıyabiliriz? Çünkü üniversitede verilen hiçbir dersin ana amacı, e, kağıt kalem ile bir şey, bir takım becerileri ölçmek değildir. Daha çok üst düzey zihinsel becerileri geliştirmektir üniversite eğitiminin amacı. Yani analiz etmek, yaratıcılık, proje yapmak, problem çözmek, gerçek hayata dair gerçek becerileri edindirmeye çalışırız biz üniversitelerde daha çok. Tabii ki alt kademelerde de gerçek hayat becerilerinin kazandırılması çok önemli. Ama üniversitede bu biraz daha üst bir noktaya çıkıyor. Çünkü bir yerde artık çocuk üniversiteye kadar gelmiş ve artık üniversitede yetişkin bir insan olarak gerçek hayata hazırlanacağı son yer. Ama bizler hala üniversitede ne yapıyoruz? Bir vize bir final yaparak hala kağıt kalemle süreçleri yürütmeye çalışıyoruz. Bunun nasıl alternatifini oluşturabileceğimizi konuştuk. Bir yönüyle de şu var. Ben bir babayım. Kızım yedinci sınıfta şu anda ve artık önünde liselere giriş sınavı gibi bir süreç var. Haliyle ikisini nasıl dengeleyebileceğimize dair gündem benim hayatımda oldukça önemli bir yerde duruyor. Ee, bu konuya dair öngörülerimi, içgörülerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Birincisi şu.
Ee, sınav sistemi neden bu kadar test temelli hale geldi ülkemizde? Şunun için. Daha evvel söylemiştim. Bir ülkenin merkezi yerleştirme sistemi neyse genel müfredatı, öğretim programı odur. Yani bizim öğrencilerimiz daha iyi bir liseye gidebilmek için test çözmek zorundaysa, daha iyi bir üniversiteye gidebilmek için test çözmek zorundaysa, bu çocukların okullarda geliştirilmesi beklenen temel beceri test çözme becerisidir ve bunun çeşitli formlarıdır. Ancak biz milli eğitimin kazanımlarına baktığımızda hiçbir zaman daha iyi test çözebilir ya da çözer gibi ifade görmeyiz. Her zaman gerçek hayata dair çok güçlü becerilerin orada öğrencilere kazandırılmaya çalışıldığını fark ederiz. Azıcık kazanımları okuduğumuzda. Fakat eğitim sistemiyle okulun idealleri arasında fark tam olarak burada oluşuyor. Neden? Çünkü daha ilkokul birden itibaren öğrencilerimizi sınava hazırlamalıyız ki iyi bir liseye yerleşsinler. Lise birden itibaren dershaneye göndermeliyiz ki iyi bir üniversiteye gitsinler gibi bir sirkülasyon birbirini tetiklemeye başlıyor. Yani koskoca eğitim öğretim gibi devasa bir başlık sadece sınavlara indirgeniyor. Sınavlarsa onlarca farklı çeşidi olmasına rağmen sadece çoktan seçmeli sınavlara indirgeniyor. Yani olabilecek en kötü iki tercihi yaparak bütün eğitim öğretimi sınavların gölgesine ya da zincirlerine mahkum etmiş oluyoruz. Bu da nesillerimizi gitgide gitgide daha beceriksiz, daha hayata hazırlıksız nesiller haline getirmemizi sağlayan bir süreci başlatıyor. Ama bir yandan da sınavlara da mahkumuz, ülkenin gerçeği bu. Bu aradaki denge nasıl kurulabilir? Öncelikle bazı gözlemler yapmak istiyorum. Birincisi şu. Çok ağır gireceğim. Değerli arkadaşlar, bizim zamanımızda hep şöyleydi. Ben ilkokul yediden, ortaokul yediden beri dershaneye giden, lisede dershaneye giden, üniversite sonrası dershaneye giden, hayatının tamamını çoktan seçmeli sınavları iyi çözerek kazanmış bir insanım. Dolayısıyla bu sistemin yetiştirip, büyütüp öğretmen haline getirdiği ve yeniden yeni nesilleri yetiştirdiği kişiyim. Yani test sistemi öyle bir noktada ki artık ülkemizde rekürsif bir şekilde kendisini yineledi. Test sistemiyle yetişen çocuklar öğretmen oldu ve onlar da test sistemiyle yetişen çocuklar yetiştirmeye çalışıyorlar. Ama benim bu noktada zihnimi açan, aydınlandığım acayip bir deneyim oldu geçmiş yıllarda. Arkadaşlar, ben hep şuna inandım. Spor Bilimleri Fakültesi ya da Güzel Sanatlar Fakültesi gibi özel yetenek sınavıyla girilen yerlere giren öğrencilerin kafalarının biraz az çalıştığı, yeteri kadar matematik Türkçe çözemedikleri için top oynadıklarını, hoplayıp zıpladıklarını, resim çizdiklerini, müzik aletiyle takıldıklarını ve dolayısıyla üniversiteye bunlar üzerinden girdiklerine dair bir sanrım vardı. Korkunç bir sanrı, belki bir ego, kendimi büyük görme yeri falan. Ama bundan yıllar evvel benim görevlendirmem Spor Bilimleri Fakültesine yapıldı. Ve ben iki yıl Spor Bilimleri Fakültesinde ders verdim.
Sporculara dair ya da güzel sanatlarla ilgilenenlere dair bütün ön yargılarımın kırıldığı bir süreç yaşadım. Neden? Çünkü bizler normalde ilahiyatlar, eğitim fakülteleri, mühendislik fakülteleri, sağlık bilimleri fakülteleri fark etmez. Sözde bilişsel düzeyi daha yüksek öğrencilerle birlikte çalışıyoruz. Fakat bu öğrencilere herhangi bir ödev verdiğinizde, organize olmalarını istediğinizde, bir proje üretmelerini istediğinizde sürekli kapınızı çalıyorlar. Sürekli. Hocam bu böyle oldu, şu şöyle oldu, onu nasıl yapacağız, bunu nasıl yapacağız? Bir kişi arayamazlar bile yani. Çünkü bu çocuklar ilkokul yıllarından beri test çözmüş, test çözmüş, test çözmüş. Üniversiteye gelmiş hala test çözüyor. Gerçek hayata dair bir sorun verdiğinizde ise tıkanıyor. Nasıl yapacağına dair bir fikri yok. Ama spor fakültesinde öğrencilere bir ödev veriyorduk. Ya, ya da bir organize olmaları gereken bir görev veriyorduk. Arkadaşlar o kadar mükemmel bir şekilde ilerliyor ki onların içerisindeki süreç. Neden? Çünkü spor fakültesinde okuyan bir çocuk hayatı boyunca spor yapmış, yenmeyi öğrenmiş, yenilmeyi öğrenmiş, rakibine saygı duymayı öğrenmiş, bir takım sporunda bir takımın bir parçası olmayı öğrenmiş, üzerine düşeni yapmayı öğrenmiş, yıllarca antrenmanlara doğru bir zamanda gidip gelmeyi öğrenmiş, disiplini öğrenmiş, öz düzenleme becerileri kazanmış ama matematiği çok öğrenememiş. Ama hayatta matematik sorulmuyor. Hayatta Türkçeden kipler, edatlar, zamirler sorulmuyor. Hayatta gerçek beceriler çalışıyor ve bu arkadaşlar gerçekten gerçek hayata inanılmaz hazırlardı. Ve ben spor fakültesinde hocalık yaptığım dönemde öğrencilerin hayatını incelediğimde pek çoğunun daha öğrenciyken antrenörlük yaptığını, kafelerde çalıştığını, kendi paralarını kazandıklarını, yani hayata gerçekten tutunduklarını gördüm. Bu oran diğer fakültelerden inanılmaz derecede yüksekti. Ve şu anda çok ilginç. Benim böyle ön yargılı olduğum bir dönem vardı ve hayat ne yaptı beni? Tam olarak buraya getirdi ve dedi ki Abdullah kendini düzelt. Şu anda en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi Emre. Spor bilimci. Hayatıma giren ve hayatımı dönüştüren insanlar hep ya sporcu ya sanatçı. Benimle beraber yol yürüyenler, arkadaşlık ettiğim, ahbaplık ettiğim, hayatıma aldığım insanlar hep sporcu oldular, hep sanatçı oldular. Yani o benim yıllarca övündüğüm ben fen lisesi mezunuyum falan havaları attı. Matematikler, iyi test çözmeler, bir takım sınavlardan yüksek puan alma becerilerinin tamamı elimde patladı. Hayat bana bambaşka bir hikaye gösteriyor ve diyor ki evet doğrusu bu. Şimdi bu deneyimime dayanarak ne söyleyeceğim size? Söyleyeceğim şey şu. Gerçekten gerçek hayat becerileri çok kıymetli. O yüzden öncelikli olarak bir noktaya kadar oraya geleceğim. Bir noktaya kadar ebeveyn olarak çocuklarımızın gerçek hayat becerilerini geliştirecek işlerin peşine koşmalı. Öğretmen olarak, akademisyen olarak öğrencilerimizin gerçek hayat becerilerini geliştirecek sınavlar ya da öğretim yöntemleri kullanmalıyız ki çocuklar gerçek hayata hazırlansınlar. Mesela bu akademisyen eğitimlerinde hocalarımıza soruyoruz. Diyoruz ki değerli hocalarım, Eğitim öğretim sürecinde öğrettiklerimizi nasıl ölçeriz? Hepsi diyor ki sınavla ölçeriz. Sonra tekrar soruyoruz. Sınavda neyi ölçeriz? Hepsi diyor ki bilgiyi ölçeriz. Yani ölçme değerlendirme dediğimizde aklımıza en kötü seçeneklerden biri olan sınav. Sınav dediğimizde de aklımıza en kötü seçeneklerden biri olan test geliyor, bilgi geliyor. Bilgiyi ölçmek. Yani bu taksonominin en altı, bilgi, kavrama, uygulama, analiz. En alt düzeyi ölçüyoruz. Bunu nasıl engelleyebiliriz? Şöyle, hocalarımıza tavsiyemiz şu yöndeydi. Değerli hocalarım, öncelikle sınıf içerisinde proje, performans, rubriklerin kullanılması, sunumların yapılması, makalelerin yazılması, ürün üretilmesine yönelik işleri başlatalım. Çünkü bir akademisyen, bir hoca dersine uygulamayı aldığı an ders işleme yöntemi değişiyor. Çünkü siz bir öğrenciye proje verdiğinizde öncelikle o projenin konusunu vermeniz lazım. Dolayısıyla dersin bir kısmında proje konusunu öğrencilere tartışmanız gerekiyor. Sonra o projeyi takip etmeniz gerekiyor. Projeye dönüt vermeniz gerekiyor. Yani alternatif ölçme değerlendirme yöntemlerini kullandığınızda sınıf içinde kullandığınız yöntem ve teknikler de öğrenci merkezli olmaya başlıyor. Oldukça keyifli bir alışveriş yapmış oluyoruz burada. Hocalarımıza hep bu yönlü tavsiyelerde bulunduk. Ben zaten yıllardır derslerimi hep alternatif ölçme değerlendirme ilkelerine bağlı olarak e, yürütüyorum. Genelde pek final yapmam. Öğrenciler e, hep projeler üretirler, bir takım ürünler üretirler derslerde ve bu onların hayat becerilerini, bilgisayar becerilerini, teknolojiyi kullanma becerilerini artırır. Yani alternatif ölçme değerlendirme burayı artırır. Peki veli ne yapacak? Veli de çocuğunu kursa göndermek, sürekli dershanelere göndermek, sürekli özel hocalar tutup test çözdürmenin dışında bir takım yollar arayacak. Ne zamana kadar? sekizinci sınıfa kadar ya da lise sona kadar ya da üniversite sona kadar. İşte burası da madalyonun öteki yüzü. Yani hiçbir şey böyle arkadaşlar gerçek hayat becerileri böyle böyle değil. Sporcuların da böyle bir takım avantajları varmış. O zaman çocuklarımıza test çözmeyi bırakalım diyemeyiz. Çünkü bir gerçek var. Önümüzde koskocaman bir liselere giriş sınavı var. Ben şimdi kızımla geçen gün bir konuşma yaptım. Gayet uzun bir konuşma annesiyle beraber. Ee, neydi bu konuşmanın temel olayı? Değerli arkadaşlar, bu çocuk ne kadar alternatif yönde geliştirilmiş olsa da ki ben bu noktada e, kızımızı her zaman sınav baskısının dışında bu noktaya getirmeye çalıştık. Kitap okuma becerisini geliştirmeye gayret ettik, merakını geliştirmeye gayret ettik, müze gezmeyi öğrensin, bunları arzu ettik. Ee, okul başarısını çok yukarıda bir yerde tutmadık. Ama zurnanın zırt dediği yere geldik. Artık çocuğumun iyi bir liseye gidebilmesi için benim sonuna kadar karşı olduğum testi çözmesi gerekiyor. Yani kendi içimde yine çeliştim. Bu videolarda hep zaten şu oluyor. Bir şeyler konuşuyorum konuşuyorum kendimle çelişiyorum. Yine konuştum konuştum kendimle çelişeceğim.
Ama burada tavsiyem şu. Çocuğunuzun son bir, bir buçuk yılına girene kadar testten uzak tutun. Onun gerçek hayat becerilerini artıracak, entelektüel sermayesini artıracak, merak duygusunu tetikleyecek işlerin peşinde olun. Ama son bir, bir buçuk yıla geldiğimizde artık yapacak bir şey yok. Evladım seninle beraber cehennem dolu bir yıla hazırlanacağız. Zor olacak bu yıl deyip o ateşten gömleği giymek gerekiyor gibi hissediyorum. Çünkü çocuklarımız tam da bu yaşlarında ergenlik gibi bir ömrün en zor alanındalar. Yani çocuk ergenliğe giriyor, bedensel değişimleri var, duygusal değişimleri korkunç ve tepesine sınav diye çöküyoruz ve ebeveynlik ilişkileri bozuluyor, anne baba ilişkileri bozuluyor. Çocuğun ailesine karşı duyduğu güven duygusu inanılmaz geriye gidiyor. Çocuklarda mide rahatsızlıkları, sedefler, egzamalar, psikolojik problemler ortaya çıkmaya başlıyor, tikler ortaya çıkmaya başlıyor. Hiçbir şey çocuklarımızdan değerli değil. Yani bu zamana kadar çocukları yedinci sınıfın sonuna kadar falan, ortalarına kadar başka bir yerde güçlü tutmamız, onların okulu sevmesini, sosyalliği sevmesini, entelektüel sermayelerini artıracak bir takım işler yapmamız. Daha sonra ise, eee, kameram çok yamuldu. Daha sonra ise çocuklarımızla beraber o ateşten gömleği gireceğimiz zor bir yıla hazırlanmamız gerekiyor. Nasıl hazırlanacağız? Biraz sabırla, biraz yan yana durmayı başararak. Bunlar çok zor şeyler. Yani böyle kolay kolay konuştuğuma bakmayın. Ben de zaman içerisinde deneyimlerimi muhtemelen sizinle paylaşacağım. Böyle burada konuştuğum kadar iyi gidiyor mu süreç? Ama şimdiye kadarki kısmı biraz kolay götürdük. Bundan sonra olayı teste çözüp, teste yüklenip çocuklarımızın geleceğini orada pişirmeye çalışmanın daha doğru bir yöntem olduğunu, böylece çocukların bir yandan gerçek hayat becerilerini okulda, okulda öğretmeni başaramıyorsa, sistemin içerisinde ezilmiş oraya dahil olmuş bir öğretmense, evde ebeveynler olarak bizlerin çocukları başka bir yerde tutmayı başarması, bir sonraki aşamadaysa teste hazırlayarak bu mecburiyetleri tamamlamamız gerektiğine dair bir inancım var. Kendi evladımı da bu noktada yetiştirmeye çalıştım. Burada kendimle alakalı da bir örnek vermek istiyorum. Çünkü insan inandırıcı olmak istediğinde değerli dostlar kendisinden örnek vermeye başlar. Ben yedinci sınıftan beri mide problemi yaşayan bir insanım. Benim sürekli midemde reflü vardır, midem ağrır, azıcık strese girdiğimde yemek yemez olurum. Çeşitli mide koruyucu haplar benim, eee, şeylerimde hiç yerini eksiltmez. Sürekli hayatımda mide koruyucu haplar vardır falan. Arkadaşlar benim son üç yıldır midem hiç ağrımıyor. Neden? Doktoram bitti. Hayatımdaki sınava dair, ölçme değerlendirmeye dair gündem bitti. Bu gündem bitince benim mide rahatsızlığım da bitti ya. Yani bu iş gerçekten bu kadar büyük müymüş? Bu kadar büyükmüş ya. Doktoram bitti, benim mide problemim bitti. Allah'ım sana şükürler olsun gerçekten. Bunu yaşayabileceğimi hiç tahmin dahi etmezdim yani. Sürekli midesiyle alakalı bir derdi olan bir adamdım. Ve şükürler olsun doktoram bitti ve bu şeylerin hepsi bitti. İşte bu oldukça keyifli bir nokta. Çocuklarımızın hayatını da böyle benim gibi ta otuzlarının ortalarına kadar bir mide problemi, bir sedef problemi, bir egzama problemi yaratmak istemiyorsak bu süreçleri hem öğretmenler olarak hem ebeveynler olarak yönetmek durumundayız. Bir yandan da çocuklarımızı gerçek hayata hazırlamak ama bir yandan da sistemin gereklerini yerine getirmek durumundayız. Yani bizler böyle ortada gerçekten ezilmiş bir grubuz. Öğretmen olarak da eziliyoruz, ebeveyn olarak da eziliyoruz. Yani biz ne halt yiyeceğiz? Tamam çocuğumuzu gezdirelim, tozduralım, dil öğretelim, enstrüman öğretelim, spor yapsın. Ama okul çok uzun bir zaman alıyor. Test çözmesi lazım. Bu çocuk ne zaman, nerede, ne yapacak? Bunların planlanması lazım diyoruz. Bir süre sonra veliler tamamen servis şoförüne dönüyor. Çocuğu o kurstan bu kursa götürüyor, oradan okula götürüyor. Ebeveynlerin hiç özel hayatı kalmıyor. Bu işler aile hayatını geriye doğru götürüyor. İyi ebeveyn olmaya çalışırken iyi bir eş olmayı kaçıran anneler, babalar huzurlu aile ortamları yaratamıyor. Ee, bu durumda çocuklara iyi ebeveynlik yapacağız derken aile dağılıyor, aile kalmıyor falan filan. Yani o kadar keşmekeş bir dönemin içerisindeyiz ki sistemi dengelemek çok zor. Ama benim tavsiyem şu, işe yarayacağını düşünüyorum. yedinci sınıfın ortalarına, lise üçün ortalarına kadar sınava dair gündemi evden kaldırıp sadece okuldaki hafif tempoyla ilerlemek ve bunun dışındaki vakitlerde çocukların çocukların çocukluklarını yaşamalarına imkan tanımak, spor yapmalarına imkan tanımak, eğlenmelerine imkan tanımak, kitap okumalarına imkan tanımak, merak duygularını tetikleyecek işler yapmanın çok değerli olduğunu düşünüyorum. yedinci sınıfın ortalarına geldiğimizde ise evladım artık vakit geldi, sen de hazırsın. Ee, hadi bakalım bu süreci beraber yükleneceğiz. Ee, ama senin ebeveynin olarak yanında olmaya çok gayret edeceğim. Seni desteklemeye gayret edeceğim. Bu süreç beraber yükleneceğimiz bir süreç diyerek biraz daha fazla rol alıp sistemin gerekliliklerini yerine getireceğiz. Yani sistemin içinden sisteme karşı bir duruş geliştirmek zorundayız. Çünkü aksini yapmaya kalktığımızda, yani sistemin gereklerini inkar edip ya hoca o işler öyle değil diyemeyiz. Çocuk sekize geldi ve sınava girecek. Çocuk lise sona geldi ve sınava girecek. Bu işi içeriden çözmemiz lazım. Tabii bazı aileler çok şanslı. Eğer siz Türkiye'nin o yüzde birlik, yüzde ikilik kesimine aitseniz ekonomik olarak, ya hoca ben çocuğumu zaten lisedeyken özel bir liseye gönderirim. Yurt dışında geçerliliği olan bir lise diploması aldırırım. Üniversiteyi de zaten Avrupa'da dünyanın en iyi üniversitelerinden bir tanesinden parasını verir okuturum diyorsanız bu videonun muhatabı siz değilsiniz. Bu videonun muhatabı gerçekten çocuğu için ayırabileceği kısıtlı bir bütçesi olan, Ve o bütçeyi ma- en iyi emekle optimize edip, hatta maksimize edip çocuk için maksimum faydayı sağlaması gereken ebeveynlere ve öğretmenlere yönelik konuşuyorum. Çünkü bunu yapmak gerçekten çok zor. Ama çocukları erken yaşta kurslara gönderip test çözdürmeye başladığımızda da bu sefer çocuklar test çözmekten ve okuldan çok erken yaşta sıkılıyorlar. Bir başka problem hayatımıza girmiş oluyor. Ee, yani hiçbir şey burada oturup konuştuğum kadar kolay değil. Ben de zaten hem bir öğretmen hem bir ebeveyn olarak bu sürecin zorluklarını hayatımın her alanında sıklıkla yaşadım. Ee, alternatif tarafın, gerçek hayata hazırlanacak tarafın, test dışındaki becerilerin geliştirilmesi gerektiğine yürekten inanıyorum. Bunun için bir şeyler yapmamız gerektiğini çok iyi biliyorum. Ama bununla beraber sistemin içerisinde kalıp sistemin içerisinde de mücadele etmek gerektiğini çok iyi biliyorum. Bu sebeple ikisini dengeleyecek bir pozisyon alabilmeyi ümit ediyorum. Umarım sizler de buraya kadar dinlediyseniz, çünkü bir yerden sonra kendimi tekrar ettim. <clears throat> Ama yapacak da bir şey yok yani, yol hali. <clears throat> Öğretmen olarak dinliyorsanız lütfen öğrencilerimizi o son viraja gelene kadar testle boğmayalım. Başka becerileri geliştirelim ki hani Milli Eğitimde böyle hamleler var artık. İşte Türkçe'de e, kompozisyon yazmak, konuşma sınavları, doğaçlama konuşmalar falan, sözlüler gelişmeye başladı. Branşınız her neyse lütfen o son viraja kadar çocukları teste itmeyin. Ebeveynseniz son seneye kadar çocuklarınızı testle boğmayın ki son yıl onun yanında özellikle ebeveyn çocuk ilişkiniz bozulmadan ömrünüzün geri kalanını iyi anne, iyi baba, iyi çocuk ilişkisiyle sürdürebileceğimiz hale getirebilelim. Diyeceklerim bu kadar. Bu aralar sınav benim için büyük gündem. Sıklıkla alternatif ölçme değerlendirme yönteminin önemini anlatıyorum akademisyenlere ama üniversitede bu işi anlatmak çok daha kolay. Çünkü büyük sınavlar geride kaldı. Ama bir yandan da liselere girecek bir çocuğun babası olarak orayı da korumam gerekiyor ve bu ezilmişliğimi, arada sıkışmışlığımı sizinle paylaşmış oldum. Sınavların altında ezilen bir hoca ve bir ebeveyn olarak sizlere bir takım gevezelikler yaptım. İçgörülerimi, öngörülerimi, kendi yaptıklarımı sizinle paylaşmış oldum. Buraya kadar beni dinlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka bir şeyde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Selamlar.